Daha önce verdiğim oya acıyorum. Kesinlikle taraftar değilim. Ee, desteklediğim için pişmanım.
Muharrem İnce sahtekarlık yapıyor. Kendini e, Cumhurbaşkanı adayı koyduğu o kişi ona karşı şey çıkıyor.
Yani Muharrem İnce abartılıyor. Mesela önceki seçimlerde adam kazandı deyip yani direkt çekilen bir insanın bu ülkeyi yönetemeyeceğini düşünüyorum.
İki dansla olacak şeyler değil bu. Yani maksimum ne kadar oy alabilir ki? Dans etti diye ona oy verilecek diye bir şey yok. Tabii şimdi böyle sosyal medyada bir şey oldu ama oy alır ama böyle çok oy alacağını sanmıyorum. Yani çekişme olursa Kılıçdaroğlu Erdoğan arasında olur.
O televizyonda kendi reklamını yapıyor. Boş.
Yani Muharrem İnce yapmış olursa tamamen e, C H P'nin oylarını bölmek, Millet İttifakı'nın oyunu bölmek. Başka da yaptığı hiçbir şey yok. Şu an birlik olup e, bu sistemi değiştirilmesi lazım.
Oyların dağılmasına neden olur.
Bölmek için oylarımızı.
Yapayım, o da bir boyun ölçüsünü alsın, içinde kalmasın.
O insanı yarı yolda bırakır.
Oy bölmek gibi olacak yani. O yüzden pek gerek yok.
Saçma. Oy bölmeye yönelik. Tayyip'e çalışıyor.
Keşke aday olmasaydı, oyumuz bölünecek yani, öyle düşünüyorum. Bir de spekülasyonlarla gündeme geldi, dans ediyor vesaire. Çok hoş karşılamıyorum açıkçası. İmzaya da gitmedim zaten, aday olması taraftarda değilim.
Oyların bölüneceğini düşünüyorum.
Yanlış yapıyor. Kılıçdaroğlu'yla anlaşması gerekiyor. Hiçbir şey yapamayacak. Ve bundan sonra da hiçbir şekilde aday olamayacak.
Hiç iyi düşünmüyorum.
Çok bir hayalperest macera gibi geliyorum. Hani <laughs> açıkçası çok inandırıcı gelmiyor bana. Onun yerine daha doğru kararlar alıp uzun vadede Türkiye'nin geleceği için daha sağlıklı şeyler olabilir diye düşünüyorum adaylığını çekerek.
Seçimin hakkında çok da bir fikri olmayan bir kesim var. Bence o kesimi etkiliyor yani, böyle dans ediyor falan gençler, böyle çok da hani farkında olmayan gençleri bir etkilediğini düşünüyorum. Ama ne kadarlık bir kesim onu bilmiyorum yani.
Polemik yapıyor, sanıyorum çekilecek.
E çekilmesin.
Ya Türkiye için e, karanlık olur yani, kabul edilmez bir şeydir. Bir C H P'ye, partiye, Türkiye'ye zarar vermiş olur yani. Onun için e, yani Muharrem İnce'yi geçen dönem seç, e, destekledik. Partiden yüzde beş fazla oy almıştı zaten. Ama bu kötülük yapar yani. Türkiye kötülük yapar. Öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Muharrem Hoca akıllı bir hocadır. Öyle bir şeye galyana geleceğini sanmıyorum. Öyle bir şey olmayacaktır.
Gerçekten e, siyasetçi bir insan. Olabilir, o da olabilir.
Muharrem İnce kendi partisini yetiştirdiği, kendisi Cumhurbaşkanı yaptığı, hatta grup başkan vekili yaptığı partiye çok büyük hakaret, hak, şey, ihanetlik ediyor. Ben onu ihanet, ihanet ettiğini düşünüyorum. Hani on para etmeyen bir adam. Çünkü sen partisini, o partisini yetiştirmiş. Sana Cumhurbaşkanı adayı ne vermiş? Dediğim gibi grup başkan vekilini vermiş. Ve sağ kollusun sen. Sen kalkıyorsun şimdi Erdoğan'a yanaşıyorsun ki Erdoğan da para alıyor galiba. Çünkü parayı bulamaz. Çünkü bütçesi yok, onun parayı nereden bulacak?
Mutlaka alttan Erdoğan destekliyor ki Erdoğan C H P'yi bölsün diye. Altılı masayı bölsün diye bunu ortaya sürdüler.
Bu durumda e, pragmatik düşünmek gerekiyor. Yani Muharrem İnce'nin seçilme imkanı var mı? Yok. O zaman seçilmesi gereken kişiye e, desteklediğini, desteğini açıklayıp çekilmesi gerekiyor.
Belli bir kazanma potansiyelimiz varsa bu potansiyeli arttırmaya çalışmalıyız.
Çok iyi şeyler düşünmüyorum açıkçası. E, çünkü bir sosyal medya arkasına, e, ya şu an sosyal medya arkasındaymış gibi gözüküyor. İşte gençlerin aynı zamanda böyle desteğini almış gibi gözüküyor. Ama ben artık çok fazla gelecek vaat ettiğini düşünmüyorum. E, öncesinde çok destekliyordum Muharrem İnce'yi. E, ve kazanacağına da emindim. Çok içtenlikle istiyordum. Ama olmadı. E, bu sebeple Muharrem İnce'nin artık başarılı olacağını düşünemiyorum siyasette. Eğer, eğer Kılıçdaroğlu'na destek çıkarsa çok daha güzel bir siyaset olacağını düşünüyorum.
<laughs> Söylenecek hiçbir şey yok. Yani umarım çekilir. Daha güçlü bir oy birliğiyle döneriz ve karşı oluruz. Tayyip'e karşı diyorum. Ben Muharrem İnce'yi de severim. Ben de zamanında ona destek verenler ve oy kullanmadığım, kullanamadığım dönemde olmasına rağmen sandık başında duranlardanım. Haklı olabilir ama şu an birazcık durum farklı bildiğiniz gibi. Birazcık daha güçlü olup daha toplu birlikte bazı şeyleri değiştireceğimize inanıyorum.
Vallahi Muharrem İnce'nin e, o yirmi dört Haziran e, seçimlerinde e, o şeyi e, terk edip gitti, kayboldu ortadan. Maalesef e, bana göre e, Muharrem İnce de e, Recep Tayyip Erdoğan için çalışıyor.
Saçmalık.
Bölücü.
Allah onu kahretsin.
Olsun ya, oyları bölsün de kaybetsinler.
Yanlış buluyorum. Kişisel hırslarına ötürü aday olduğunu düşünüyorum. yüzde üçü geçebileceğini düşünmüyorum. Biraz matematiğe vurduğumuzda da böyle bir beklentinin olması yanlış. Mantıklı e, kararın birleşip ilk turda bitirmek olması. Çünkü hani iki bin on beşte de yaşandı. Yani Türkiye'nin genel huzuru kaçar ikinci tura kalırsa. O iki haftada kaç tane bomba patlar ben bilmiyorum. Hani <laughs> tahmin edemiyorum. Ee, zaten meclis çoğunluğu alındığı sürece şu an iktidar tarafından e, istikrar kartı oynanarak da yüzde elli nokta beş ile tekrar iktidarın devam edebileceğini düşünüyorum. O yüzden ikinci tur tamamen riskten ibaret.
Ya zaten ikinci tura kalamayacak. Kendi, kendi çapında da işte aday oluyor. Bir intikam peşinde. iki bin on sekizden beri bir yarası var onun. Kazanamadığı için.
O da öyle kendi çapında girdi, bakalım ne olacak. Ama Kılıçdaroğlu kazanacak yani.
Pek parlak görmüyorum <laughs> doğrusu Muharrem İnce'yi.
Muharrem İnce efendi, evet görüşleri güzel, beğeniyorum ama yani henüz daha çıraklık aşamasında. Yani hakaret olarak algılamasın.
Değişsin diyor. Hem de ısrarla kendini gündemde tutmak için böyle saçma sapan işler yapıyor. Maskara olacak, maskara. C H P'nin ona verdiği desteği hiçbir parti vermedi.
Ben haram ediyorum.
Yani.
Haram ediyorum Muharrem İnce'ye. Verdiğim destek. Üstelik maddi yardım da yaptım. Haram ediyorum.
Yazıklar olsun. Satışa geldi.
O da aday olduğu iyi oldu ama Erdoğan yani. Erdoğan diyorum.
Bu iş sadece samimiyetle, dansla, müzikle, şunla bununla olmuyor. Bize sağlam politikalar anlatması lazım. Bu ülke, bu ülkenin duvarlarına vurduğun zaman duvarlarından midye çıkıyor, deniz kumu çıkıyor yani. Bu ülkede bizim öyle dansla, mansla, şununla bununla uğraşma hakkımız yok. Bizim ülkemiz işgal edilmiş. Her tarafta Afganlar, mülteciler uçarak geliyorlar buraya. Simit alacak paramız yok. Bizim yani dansla, şununla bununla uğraşacak vaktimiz yok. Böyle şeylere ayıracak zamanımız yok. Bize şöyle bir düşünce de var çoğu kişide. Muharrem İnce sanki parayla oy vermek için mi tutuldu? Yani gereksiz bir çıkış bence. Geçen zaten sen şansını denedin. Artık bu aramıza girme de yani.
Vallahi İnce'ye ben bir anlam veremedim yani. Niye davranıyor? Aslında davranmaması lazım. C H P'nin yıllarca ekmeğini yemiş. Ben, ben C H P'li değilim ama doğruyu söylemek gerekirse.
Muhalefete muhalefetlik etmek için.
İhanet.
Bence aday olmalı. Gençler çoğunlukla onu istiyorlar.
Yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle, zaten kazanma ihtimalimiz yüksek, okey, ama çok değil. İlk turdan kazanmak yerine ikinci turdan kazanmak bence daha kötü. İlk turda kazanmak varken neden böyle bir şey yapıyor? Bence çok saçma. Gençlerin de tamamen TikTok'tan <laughs> görüp özendiğini düşünüyorum. Birazcık araştırsınlar.
Oylar falan bölünecek. O yüzden çok doğru olacağını düşünüyorum.
Gençlerin abarttığı bir şey yani sosyal medyada gençler çok fazla şey Evet, Z kuşağı biraz abartıyor.
Z kuşağı. Ayrıca yani şu an mevcut iktidarın gitmesini istiyorsak C H P'ye bağlı ortak olan bir sürü parti varken Memleket Partisi tek başına şu an.
Ben
Bu sebeple kazanabileceğini düşünmüyorum. Mevcut iktidarın gitmesini istiyorsak eğer C H P'ye oy vermeliyiz diye.
evet. Yani mantıklı olan vermemek için. Çünkü hani güçlü bir şey yok arkasında. Sadece Z kuşağıyla onu izle şey yapamayız.
Açıkçası çok saçma buluyorum. Bence yani Muharrem İnce aday olmamalı. Çünkü şu an gerçekten çok zor bir süreçten geçiyoruz zaten. Eğer Muharrem İnce olursa büyük ihtimal zaten ilk turda kazanamayacak diye düşünüyorum. Ama yani eğer olmazsa belki de Kılıçdaroğlu kazanabilir. Yani umarım ki kazanır.
Bence aday olmasaydı bana göre.
Neden?
Yani o da bir C H P'li, bir Atatürkçü adam kendisi tek başına aday, aday olmak istiyor ama bana göre kazanamaz aslında. Dönsün o C H P'ye gelsin.
Bence altılı masayla birleşmesi gerekiyor. Çünkü oy bölünümü olacak ve kazanmamız için oy bölümünün olmaması gerekiyor. Oyların bölünmesini asla istemiyorum çünkü artık bu iktidarın gitmesini istiyorum. Çok sıkıldık bu durumdan.